İslam tarihinin en önemli şahsiyetlerinden biri, Peygamber Efendimizin en yakın dostu, ilk halife ve sadakatin eşsiz örneği Hz. Ebubekir. Hz. Ebubekir miladi 573 yılında Mekke'de doğdu. Kureyş kabilesinin saygın Teymoğulları koluna mensuptu. Gençliğinden itibaren dürüstlüğü, nezaketi ve temiz ahlakıyla tanındı. Tüccarlık yaparak kazandığı helal kazancı, yardımseverliği ve yumuşak huyluluğu ile Mekkelilerin sevgisini kazandı. Peygamberimiz Hz. Muhammed, risaletle görevlendirildiğinde, İslam'ı ilk kabul eden erkeklerden biri oldu. Tereddüt etmedi, dostuna hemen inandı. Onun bu sadakati, Sıddık yani daima doğrulayan unvanıyla anılmasına vesile oldu. İslam'ın ilk yıllarında, özellikle de Mekkeli müşriklerin zulmü arttığında Hz. Ebubekir büyük fedakarlıklar gösterdi. Köle olan Müslümanların özgürlüğüne kavuşması için malını harcadı. Bilal-i Habeşi'nin hürriyetine kavuşmasında en önemli rolü oynadı. Hicret zamanı geldiğinde Peygamber Efendimiz'e yoldaşlık etme onuruna erişti. Mekke'den Medine'ye yapılan o zorlu yolculukta Sevr mağarasında birlikte saklandılar. Kur'an-ı Kerim'de bu yolculuk dostluğun ve teslimiyetin simgesi olarak anlatılır. Medine döneminde de Peygamberimizin en yakın danışmanı oldu. Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında büyük cesaret gösterdi. Tebük seferinde ise tüm malını İslam için bağışladı. Peygamber Efendimiz onun bu teslimiyetini, Ebubekir'in imanı ümmetin imanıyla tartılsa ağır basar sözleriyle övdü. 632 yılında Peygamberimizin vefatı, Medine'de büyük bir üzüntü ve kargaşa oluşturdu. Hz. Ebubekir, sakin ve kararlı bir şekilde ümmeti bir arada tuttu ve İslam'ın ilk halifesi seçildi. Halifeliği boyunca İslam topraklarını düzenledi, dinden dönen kabilelere karşı ridde savaşlarını yönetti. En önemli hizmetlerinden biri de, vahiy katiplerinin yazdığı ayetleri toplayarak Kur'an-ı Kerim'in mushaf haline getirilmesini sağlamasıydı. Sadece 2 yıl süren halifeliğinin ardından, Hicri 13 yılında miladi 634'te Medine'de vefat etti. Peygamberimizin kabrinin hemen yanına defnedildi. Hz. Ebubekir, tevazusu, adaleti ve sarsılmaz imanı ile yüzyıllardır Müslümanlara ışık tutuyor. Onun hayatı sadakatin ve teslimiyetin gerçek anlamını bize hatırlatmaya devam ediyor.